Geriye sayacağım bekle.
Oğlum çok terledik leş gibi sinek.
Çok sıcak.
2, 1.
Şov, talk show'unda.
Çok terliyorum.
Çok terledik.
Dikkatim dağıldı. Terlerin dikkatimi dağıttı bir dakika.
Seks. Seks abartılıyor dedi üç kişi. Ben buna şu konuda katılıyorum. Seksin toplum tarafından konulduğu yere abartıldığını düşünüyorum. Çok basit.
Konuşulamadığı için abartılıyor.
Evet. Ya konuşulsa da abartılıyor bu arada. Şu anlamda söylüyorum. Bu konuşulmaya değer bir şey de değil bence. Bu çok yemek yemek kadar bir şey.
İçgüdüsel tamamen. Evet.
Birileri çıkıp yemek yemeyle alakalı yürüyüşler yapıyor mu ya da bir şey yapılıyor. Olmuyor değil mi?
Ama şöyle bir şey, şöyle düşün. Mesela sen yemek yemeyi beceremiyorsan hep yemek yemek hakkında konuşmak istersin.
Evet. E, tabii ağza vuruyor bir yerden sonra yani.
Evet.
Konu askerdeki erkeklerin...
Yani dersin ki yemek yemeyi bilmeyen de ne bileyim dersin ama yemek yiyemiyorsun aslında diyelim.
Heh. Aynen öyle.
Öyle de olabilir.
Kesinlikle onunla alakası var ama onun dışında evet, geri kalmışlıktan, görmemişlikten.
O da cahillikten işte yani. Bil, eğitim yani bilmediği için ne nasıl yapılır ya da ne neden yapılır, nasıl yapılmalı, sonucu ne olmalı, ne için yapıyorsun bilmediğin için e, bir şeyler yanlış biliyor, ne olduğunu bilmiyor.
Hı hı. Konuşuyor hani.
O yüzden de konuşuyor ve yapanları da hemen yaftalıyor.
Yargılıyor. İşte bu konuda hani abartılan bir şey değil aslına bakarsan. Normal çok keyif olarak çok güzel.
Ya aslında abartılıyor bence. Sebebi de şu. İşte bu programlar, işte Tinder, başka ne var?
Hı.
Hornet, Bumble falan.
Bumble, OkCupid, işte bilmem ne falan.
Şimdi bunlar aslında temelinde <laughs> bak bilmeyen kendini belli ediyor.
Ben kullanmıyorum onu.
Saydı hepsini.
Hiçbir hiçbir fikrim yok benim.
İşte şu şu yıl uygulamaya yürürlüğe girdi, bu bu yıl şöyle oldu.
Hiçbir fikrim yok. A- Asla.
Benim bir arkadaşım var. Ee, şeyden Tinder'dan banlandı.
Niye?
Tinder'da uygunsuz davranışlar sergiliyormuş. Halbuki amacı öyle olan bir yer için.
Ö-
Hani o kadar uygunsuz. Buradan Hüseyin'e selamlar.
<laughs> Sınırlarını zorlamak istemişim.
O kadar ve sonsuza kadar banlandı. Hani mesela büyük ihtimalle ben Hüseyin'in arkadaşı olduğum için kaydolsam ben de ban yerim.
Allah Allah. Yeni hesap açsın.
Öyle bir banlandı.
O kadar. Ne yapmış olabilir ya?
Hiç bilmiyorum.
Biraz abartmış galiba yani.
Gerçekten sonsuza dek banlandı Tinder'dan. Mesela o, biz onunla bir şeye gittik. Partiye gittik. Onun hayatının tam merkezinde seks.
Hı.
Partinin girişinde sanki böyle düğünün sahibi böyle karşılar ya herkesi. Partinin girişine geldi herkesi öpüyor. Her insanlar böyle ben işte hetero olduğum için bana böyle bir bakıyorlar, geçiyorlar. Yani onlar biraz da oh, çok tepki çekerim ama hiç umurumda değil, yapacak bir şey değil.
Sen eşcinsel diyeceksin.
Ee, biraz da o uygulamalardan dolayı bu kadar abartılıyor.
Ya ben gerçekten şeyde toplum tarafındaki algısıyla alakalı şeyim. Boş muhabbet. Yani abartılacak hiçbir şey yok. İsteyen istediğini istediğini yapar bu arada.
E, temelinde o.
Ki bunu da çok yakın zamandaki haberlerden gördüğümüz üzere herkes
Bir şey, bir şey diyeceğiz sandım. Senin her şeyi yapabilir. Çok yakın zamanda ben de yaptım falan.
Hayır, hayır. Haberlerde gördüğümüz üzere herkes özgürdür bu konuyla alakalı ama bence seksin duygusu abartılmıyor. O yazan kişilerin
Abartılması mı lazım?
İşte abartılması lazım.
Yok lazım değil. Olduğu gibi işte. Yani keyif aldığını söyleyen, her gün yapan ya da yapmayan fark etmiyor. Çok normal bir şekilde hayatlarına devam ediyor. Bunda abartılan bir şey yok.
Evet.
Ama o konunun bir tabulaşması, o konunun bir şey olması abartılan bir konu.